Fatma ablanın bahçesine geldim. Odunlara bakayım dedim. Ay! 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 Sen ne yaptın? Yüreğime indirdin, yüreğime indirdin. Ruhum aşkım. Kız bu burada. Ay! Şimdi şurası Fatma ablanın, hatırlarsınız. Orada buldum. Sen nasıl geldin? Sen kedi evinden geceleri çıkmıyorsun. Ağla, çatla, patla. Hey, amanım. Oy, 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 oy. Ay. Kuşum, kuşum acıkmış. Meleğim, oh be. Yüreğimden bir taş kalktı vallahi, öyle bir bastırmıştı ki. Hep keşkeler oldu bir anda. Şok oldum onu odundan arkasında görünce. Kütüğün arkasına saklanmış. Nasıl gitti? Annesi beni çok takip ediyor ya, onu mu takip etti? Sus be! Bir rahat yesin çocuk, susun. Hadi gözümüz aydın.